Sazlar ferman dinlemez. Padişah ferman verse de, cellat yağlı urganı geçirse de, sazlar ferman dinlemez. Dinleyen iflah, sirkede şarap olmaz. Nameleri dağlar yakar, damlar isyan eder, yürekler feryat sağlar, ferman dinlemez. Ayağında prangalar, elince kelepçeler vurulsa da, kestane karası fırtınalar, yakıp yıksa da dün gibi, sazlar ferman dinlemez. Kader diye getirseler de önüne, verilse de hüküm, azat biat etmez hakime, sazlar ferman dinlemez. Mahmut Han kızı Gülbahar'ın aşkına, Yusuf'un Züleyha'ya bakışına, Mecnun'un deli gibi şaşkına, sela verenlere sazlar ferman dinlemez. Çıksa da gökyüzüne etraf, yarsa da Musa'nın asası alemi kübrayı, ne yan kalır ne yar kalır.